Kisimisi. Efendim. Seni zıplayalım mı burada? Hadi zıplayalım. Hop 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 hoppa hoppa hoppa. Oo, çok eğlenceli değil mi? Evet. Oo, hadi yere zıplayalım şimdi de. Hoppa. Bacaklarımız ağrıdı. Bacağım ağrıyor, senin de ağrıyor mu? Çok ağrıyor. Ne yapalım, doktora gidelim hadi. Ay nasıl gideceğiz ya? Nasıl gideceğiz Kisimisi? Bilmiyorum. Hadi gidelim yavaş yavaş, kalk hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ay çok her yerim ağrıyor, bacaklarım kırıldı galiba. Ay nasıl gideceğiz oraya kadar? Kisimisi ne yapacağız? Hadi gidelim. Kisimisi geldik sonunda. Burası sağlık ocağı, gel hadi kapıyı tıklat. Merhaba doktor hanım. Bizim bacaklarımız ağrıyor. Kanepeden düştük. Bizi muayene eder misin? Çok ağrıyor. Kisimisi de ağrıyor, benimki de ağrıyor. Bacaklarımız kırıldı galiba. Zor güç geldik buraya. Ne yapacaksın bize? Çok ağrıyor doktor hanım. Bir şey yok mu kalbimizde? Bacaklarımız ağrıyor bizim.
Bakın bacağınızı yine.
Doktor hanım hadi bizim her bacaklarımızda duramıyoruz. Çok kötü ağrıyor. Ay, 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 ay. Kırılmış doktor hanım bacaklarımız. Kırılmış mı? Çok acıyor.
Aa evet, kemiğiniz kırılmış.
Kemiğim mi kırılmış?
Evet, ikimizinki de aynı kırılmış.
Benimki de mi kırılmış?
Kırılmış şöyle. Şöyle şöyle. Şu anda ama mikroplar da var içinde. Bakalım.
Gözlerimizde bir şey var mı?
Yüzüstü mü düştünüz?
Evet.
Kim? Evet var.
Gözümüzde mi ne olmuş gözümüze?
Gözünüz mikrop.
Ne? Mikrop mu kapmış? Aa, bununki niye kapmış ya? Ben düştüm. Kisimisi düşmedi.
Ama bunun bacağı kırılmış, gözü bir şey yok onun.
Şimdi ne yapacağınız?
Ateşinize bakalım.
Ateşimiz var mı? Tamam. Şurup içirecek misiniz? Burada şurup var.
Tamam, bitirelim.
Bacağımızın ağrısı geçsin. Tamam mı doktor hanım? Ellerinize sağlık. Aa, yine de çok korkarız biz. Ay kisimizi ne yapacağız? Çok korkuyoruz biz. Hayır, hayır vurma. Hayır vurma. Kisimizi. Aa, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Kaçmak istiyorum. Korkuyorum ben yine de. Korkuyorum. Aa.
Bir şey olmadı değil mi?
Kisimisi. Kurtar kendini kisimisi.
Vuruyorum. Vurdum. Vurdum, bir şey olmadı değil mi?
Bana yapma tamam mı?
Sende de var ama.
Çok korkuyorum. Dur dur yavaş yavaş.
Buna vurdum, hiç ağlamadık ki.
Çok acıdı.
Sıra bunda. Yaraları çıktı.
Bacağımızı mı sarıyorsunuz şimdi? Sarın bakalım. Tamam. Biraz geçti acısı. Teşekkür ederiz. Hadi gidelim kisimizi. İnneyi de yedik gidek hadi. <laughs>
Daha krem süreceğim.
Hadi kisimiz kalk gidelim kalk kalk. Hadi biz gidiyoruz doktor hanım.
Tamam.
Bay bay teşekkür ederiz. Kaç kaç. Ay, bir de daha gelmeyeceğim ben doktor hanım.